Evet, yeniden iyi akşamlar diliyoruz İstinye Ganyan TV'den. İzmir'i konuşmuştuk Gökhan Şeker'le. Şimdi Antalya'ya bağlanacağız. Yerine Mehmet Ataş, atları yakından takip eden değerli arkadaşımız. Antalya'daki gördüklerini, bildiklerini sizlere aktarmak üzere hazır. Mehmetciğim iyi akşamlar, hoş geldin.
İyi akşamlar, hoş buldum. Merhabalar abi.
Nasıl gidiyor Antalya? Durumlar nedir?
Güzel gidiyor, yaz geldi.
Yaz geldi.
Güzel geçiyor son aylık, son ayımız zaten. Bakalım hayırlısı olsun.
Evet.
Sezonu bitirmek üzereyiz zaten. Güzel bir sezon geçirdik Antalya'da.
Güzel de Evet, güzel gidiyor. İkramiyeler de gayet tatminkar Antalya Hipodromu'nda. Onun da altını çizelim. Güzel de ikramiyeler geliyor.
Evet.
Salı günü değil mi? Biz kazançlı olduk Antalya'da. 1000 lira mı verdi? Öyle bir ikramiye mi? Ona yakın.
Evet, öyle bir şeydi.
Evet, bir kazandık onu. Geçen hafta çok kötü kaybettim. Çok üzgünüm. Yani 3. ayakta Ekürler tabii çok favoriydi. Döşemealtı Belediye Başkanlığı koşusunda ama Mehmet Kaya'nın bindiği ata bir anda böyle yöneldim. Ve ona karar kıldım kendi açımdan. Ama biraz aceleme etti. Yoksa diğer at mı çok iyi koştu bilemiyorum. Sen daha yakınsın.
Yani ekip biraz fazlaydı. Biz de o gün kötü kaybetmiştik. Sonunda 10 numara ben Carpian Baby'yi çok tutuyordum bugün. Ama sonradan fikrim 2 numaraya geçti. 2 numarayı tek atınca oradan kaybettik.
Evet, orada sen iki. Ama oradan da bir teselli aldık ama ne kadar teselli dersen 2-10 günlük ikilisi diye düşündük. Bir teselli verdi bize Antalya'da ama ikramiye çok üzüldüm. 21 bin yazınca 21 bin. Çünkü kendi çok yakından takip ettiğim, bildiğim bir safkan ilk ayağı kazandı.
Evet.
6 numara Mustafa Çiçek. O kazandıktan sonra ikinci teki bir anda gözüm gitti 7 numaraya. Çok da ışıklı geldi Antalya'dan. Kısmet diyelim. Ama yarın daha güzel olacak diye bakıyorum.
Evet.
Cavit Bey yine iyi akşamlar. Bu akşam uyku yok, beraber izlemiş. Teşekkür ediyoruz. Yüreğinize sağlık demiş. Turgay abi yine yurt dışından selamlarını Almanya'dan bizlere göndermiş. Hem bana hem sana başarılar dilemiş. Bol şanslar dilemiş Turgay abi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi yarın bir heyecan var Antalya'da. Güzel bir program. 8 koşu ve altılı ganyan bir şartlıyla başlıyor. Şimdi bir şartlı olunca herkes heyecanlı. At sahibi heyecanlı, yetiştirici heyecanlı, yarışsever heyecanlı. Ama gözler ve kulaklar sizde. İdman pistini yakından takip eden arkadaşlarımız olarak hangi taylar hazır altılı ganyanın ilk ayağında?
Şöyle bir şart oldu. Bu bir şartlar dışarıdan gelen atların malum depremden dolayı iptal oldu. Adana ve İzmir'deki bir şartlar iptal olunca Antalya'daki işte Yarışlar başlayınca oldu. Dışarıdan gelen çok safkan var. İzmir'den ve Bursa'dan gelen safkanlar var. Benim dikkatimi idmana çok çeken bir safkan, bir tay var. 5 numara Redemption, bir Aprove temsilcisi ve anneden baba amcanın kardeşi. Ben diğer atları tanısaydım şayet, hani görseydim ben 5'i tercih ederdim. Yani günün kendi tekle başlamak isterdim. 5 numara Redemption'la başlamak isterdim. Ama diğer safkanları tanımadığımdan dolayı hani buraya bir 2-3 rakip yazacağım. O yüzden Antalya'da uzun zamandır hazırlanan 3 numara Fighting Falcon sentetiğe çıkıyor. Sentetikte de ben burada idmanını izledim. Gayet güzel bir tay. 5'ten sonra ben 3 diyeceğim. Daha sonra İstanbul'dan gelen Mayson Nak var. Akın özellikle tercih etmişti bu safkanı. Ve 6 numaralı Sharp King Mehmet Kaya tercihi. Bu safkanın da hazır olduğunu duymuştum. Ben 4 atla geçeceğim burayı.
5, 3, 4, 6 ile bir şart koşuda Altılı Ganyan'ın ilk ayağında tercihini yaptı.
Evet. Ama özelliğim 5 numara Redemption'dan çok güzel bir yarış bekliyorum ben. Yani çok pişkin, iyi de hazırlandı bu yarışa.
Evet.
Güzel bir orijinale sahip. Ben 5 numara çok dikkat edilmesinden yanayım. Bu yarış hani alternatif teklerden biri olabilir yani.
5'e özel dikkat. Evet. 5'e özel dikkat diyoruz. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında rakipte 3, 4, 6 dedik. 4 yukarı İngilizler 4 şartlı mücadele yine sentetik mesafe 2200 12 safkan start alacağı için sıralı 5 bahis de oynanabilecek bu koşuda Mehmet, ama tabii ben ilgi biraz daha hani yakından olduğum için 5 numaralı safkanı soracağım mesela. Hidden Manis ne dersin? Rakipleri var mı ya da hangi safkan öne çıkar?
Yani son sprintini İsmail Yıldırım'la yaptığında ben çok tatlı başlarında girdi. 53 bir derece çıktı ama son 400'ünde salınca 25-12-12 geçmeye başladı. Gayet çok formda 5 numara. Bence grup da çok uygun, kazanmasını bekliyorum ben. Ama hani 5'i tek atmadığın zaman ya haş çekmen lazım ya da 5'i tek bırakman lazım.
Evet.
Çok zor bir yarış çünkü. Denk safkanlar var ama 5 çok ön planda. 6 numara kaliteli bir safkan ama uzunu yapar mı bilmiyorum. Uzunu eksik biraz. Yakın arada koştu. Tahminimce 24'ünde mi koşmuştu bu safkan?
6 numara mı?
Evet. 24'ünde bir hafta önce koştu.
Veya 7 gün önce koştu. Geçen hafta koştu.
Güzel bir yarış. Yani 5 eğer ben iyi durumda, çok da formda ama yazarsak ben 6'yı tercih ederim. 1 numaranın idmanı gayet iyiydi. Daha sonra Kaneko'nun oğlu ve 3 numara Rey Şampiyon derim buraya.
Yani 5 numara bir alternatif tek adayı değil mi? Yanlış duymadıysam.
Evet.
Ama rakip olarak söylüyorsun. Eğer yani eksik koşması halinde koşu karışır. Kendi açından 6, 1, 11 ve 3 numaralı safkanları geniş kuponlar için değerlendirebileceğimizi ifade ettin. 4 yukarı İngilizler, dişiler 16 handikapa çıkacak. 1400 bu kez normal piste çıkacağız. Normal kum pistte. Bunun altını çizelim. 8 safkanın mücadelesi var.
Prenses Mary de zaten sentetiği geçen yapmadı. Geçen hafta koşalım mı koşmayalım ekürü tereddüt içindeydi. Hani yapar mı yapmaz diye tercih edip koştular. Sentetikte olmadı ama Burak Akçay'la son sprintinde 36,5 sabah erken saatlerinde ben gördüm safkanı. Gayet iyi. Kumda da çok iyi. Ben daha sonra Tongül Hanım kilo avantajı var. Tongül Hanım da son yarışları çok iyi. Yakın ara bitiriyor. Ve 5 var Carpe and Baby. 3 at önereceğim burada. Çünkü 2 gelmediği zaman ya 4 ya 5 muhtemelen devreye girecek. Kısa tutacağım burayı da. Ben 2, 4, 5 geçiyorum abi.
Kısa geçtin. 2, 4, 5 özellikle 2 numaralı safkan.
Ama idmanda beğendiğim bir iki safkan daha var orada.
Bir kez normal kuma döndü.
Yani 6 ve 7'de hani düşünürsem çok geniş yazarsam 6-7 de yazabilirdim. Ama kısa geçtiğim için 2, 4, 5 geçiyorum abi.
Ama 2, 4, 3 atı uygun, daha uygun gördün. 2, 4, 5 daha uygun gördün.
Evet.
Özellikle 2 numaralı safkanın normal kum pistte daha iyi koşacağını düşünüyorsun. Daha sonra 4 ve 5 dedi. Aklında olan safkanlarda 6 ve 7 yarı sırayla not alsınlar. Eğer bütçeleri uygun olursa değerlendirebilirler. Yeniden sentetiğe dönüyoruz. 4 yukarı Araplar grup 3 mücadelede piste çıkacak. Günün merakla beklenen koşusu olacak bu koşu. 9 safkan var. Özellikle 2 ve 5 numaralı safkanlar ekür olduğu için ekürlerin biraz avantajlı olduğu gözüküyor kağıt üzerinde. Yani ayağına çabuk bir isim 5 numaralı safkan. Ne dersin?
Ekürler biraz ön planda. Çünkü dün İzmir'e de ekler olmuştu. İzmir'de de aynı gün vardı. Kardeş canlar falan da ekler olmuştu. Hem oğlum Serkan hem Toraman Kay Antalya'yı tercih ettiler. Sadece Demir Perde o yarışta İstanbul tercih etti. Özellikle oğlum Serkan son yarışta gayet iyi. Hatta pırıl pırıl yani eksik idman yapıyor. Salmadan geliyor. Bazen salıyorlar, bazen idman yapıyor orada. Toraman Kaya gibi. Ben önceliğim oğlum Serkan. Şablona yanlış yazmışım herhalde abi burada. Önceliğim oğlum Serkan. Daha sonra Toraman Kaya. Bir safkan vereceğim. Adana'dan geldi burada. Yarış iptal oldu. Koşamadı. 7 numara Tunçcan. Buraya abi 5, 6, 7 diyeceğim buraya.
5, 6, 7. Tabii iyi koşan bir isim var. Tabii Jockey değişti. Jockey İzmir'de kaldı.
Hı hı.
Orada daha Can Mete var yani sonuçta. Can Mete'yi tercih etti Özcan Yıldırım. İzmir'de kaldı ama Güvendik ve Özcan Yıldırım birlikteliği son haftalarda çok değerliydi.
Evet.
Bu kez Güvendik ve Dabiş var.
Güvenlik de acaba bir ters bir yarış yapabilir mi? Ne dersin? Bir sorsam aklımda kaldığı için soruyorum.
Ben baktığımda sentetikte bir yarış koşmuş. 5. kalmıştı. Başka sentetiği yoktu Safkan. Hani ekürler biraz ön planda olduğu için ben canım kardeşim de çok formda, çok başarılı bir safkan zaten. Hatta sahibinin ilgili Sabri abiyle de iddia yaptık. Ben oğlum Serkan tuttum, o canım kardeşim diye iddia yaptık at geçmesine. Bilmiyorum ama güvenlik de olabilir yani. Formda safkan dediğiniz gibi iyi de koşuyor. Eklenebilir yani 4'te ben şablonuma ekliyorum zaten.
Böyle bir aklımda kaldığı için sordum. Yarışseverler de her yerde inanıyoruz.
Evet, aklımda kalmasın, daha da olsun.
Ama gerçekten burada
Yüksel abi mesafe biraz eksik gelir diye tercih etmedim. Uzun olsaydı Yüksel abi mutlaka yazardı. Form durumu gayet iyi.
sanki her şey ekürleri gösteriyor ama tabii ki yarış bu. 1400 sentetikte 311 bin gibi ciddi bir ikramiye var. Grup 3 mücadele. Sonuçta her ekürünün burada bir amacı var kazanmak için. Bakalım neler olacak. 4 yaşlı Araplar şartlı mücadele çıkacak. Dişiler 2000'de mücadele edecek koşuda. 8 safkanın mücadelesi olacak. 3 ve 8 eküri. Şimdi az önce yani kendi açımdan bir düşüncem var. Yani bu son haftalarda çok da karşıma çıkıyor. Sen orada daha yakınsın, görüyorsun. Mehmet Kaya ve Antalya pisti olmadı. Yani bir terslik var. Ya Mehmet Kaya pisti binerken Antalya olduğunu bilmiyor. Ya düzlüğün kaç metre olduğundan biraz habersiz. Yani o işte kaybettiği koşular, diğer safkanlar geçen hafta kaybettiği, yine erken öne çıkıp kaybettiği bir düzlüğü uzun Antalya'nın. Bir uyum sorunu var Mehmet Kaya, ne dersin?
Ya talihsizlikler yaşıyor ama safkanlar da iyi koşuyor. Yakın araya burun ya baş boyun kaybediyor bir türlü. Bence Mehmet Kaya bence bu haftadan sonra uyum sağlayabilir. Ben bu hafta o da dişiyle kazanmasını bekliyorum zaten kendisinin. Belki olabilir yani pistten dolayı yani çünkü yağmurlar falan vardı, don vardı o haftalarda. Bence bu haftadan sonra Mehmet Kaya artık çünkü profesyonel başarılı bir jokey.
Net.
Hani eleştiremem de kendisini ama bence şanssızlığa ben bağlıyorum. Yani olabilir. Gününde olmayabilirdi. Ama bu yarışı kolay, kolay kazanmasını bekliyorum Mehmet Kaya'dan ben.
Ya zaten o da işte ilk koşu yarıştan beri hepimizin gözünde, aklında gördüğümüz bir isim. İyi de koşu o ateşi.
Evet.
Yarın Mehmet Kaya artık diyorsun bu işi bitirir.
Evet, benim banko önereceğim bir safkan. İdmanı da gayet iyi, pırıl pırıl bir safkan. Bu yarışta kolay kazanmasını bekliyorum Tateş'in.
Ot Ateşi bankosuyla Mehmet Ataş yolumuza devam ettik ve son koşuya geldik. 4 yukarı Araplar şartlı mücadeleye çıkacak. 1400 sentetikte kalabalık bir mücadele var ki sıralı 5 Mayıs'ta oynanabilecek. Sadık Hamza Viyana'dan selamlar göndermiş. Mehmet'e yani sana başarılar dilemiş.
Teşekkür
Serdar Tambaş dostumuz, değerli Zadik abicim hayırlı yayınlar. Mehmet kardeşime başarılar demiş yorumlarında, isabetli yorumlarından dolayı tebrik etmiş. Uğur Altun'dan da iyi yayınlar, iyi programlar, herkese selamlar mesajı geldi.
ederim.
Teşekkür ediyoruz editörümüz Uğur Altun'a. Şimdi günün en kalabalık koşusu sayılacak bir koşu. Sıralı 5 bahis var ama mesafeyi 1400 görünce de bir isim hemen karşımıza çıkıyor. Yarın da Altılı Ganyan favori tablosunda muhtemelen iyi bir oran alacak. O da Kim Kadan? Yarışseverlerin takdir edeceği bir isim. Ne dersin? Nasıl bir koşu olur?
Katan bu hafta 55 kalıbını yaptığında mükemmel ötesiydi. Gayet çok formdaydı. Hatta ben ilgililerle görüştüğümde bu Adana'ya gidecekti aslında. Pazar ya da cumartesi Adana'da koşacaktı Safkan. Oraya düşünüyorlardı. 5 şart Yıldırım izi kazanmıştı o yarışı. Ama oradan son dakika vazgeçip burayı tercih ettiler. At gene çok iyi durumda. Üst seviyede, sadece uzun zamandır sentetik koşmuyor. Biraz problemlerinden dolayı. Ben Katan'ın kazanacağını düşünüyorum ama sentetikten dolayı hani ayakta bir sıkıntı olur mu olmaz mı o tereddütteyim ama atın gayet idman durumu çok iyi. Galopları da iyi. Katan önceliğim, daha sonra 11 numaralı Sungurlu. O da çok iyi olmuş. Mehmet Kaya da gene bilmiyorum pisti dediğiniz gibi artık çözdüyse Katan ciddi rakibi olur.
Evet.
Daha sonra 7 numara Ülgen Bey, 12 numara Kazancı'da formda bayağı bir aşama var. Bu hafta çok iyi gördüm. Ama 6 numara Tatavla.
3 numara eğer ki bu dediğin arası var. Sentetikteki performansı çok geride kalmazsa kazanmaya yakın. Rakip 7, 11, 7, 12 ve 6 dedin. Hem bu atlar sıralı 5 bahis için değerli. Hem ikramiyeyi farklı noktaya çekebilirler. Kurgu nasıl olacak? Sen 5. ayak 4 dedin. İkinci ayakta 5 alternatif tek dedin. İlk ayak alternatif bir 5 numara tekimiz var. Yine 4. ayakta Eküller birkaç adım öne çıkıyor. Çok enteresan bir Antalya var. Favorisi çok olan. Belki de yarın Altılı Ganyan favori tablosunda yüzde anlamda, yarışseverin ilgisi anlamında birçok ismi önde göreceğiz. Mehmet, öyle gözüküyor. Ne dersin?
Bence de yani misli olarak işte Katan, Ot Ateşi, Oğlum Serkan, Princess Merida, ondan sonra Hit This Money ve Redemption. Şöyle gittiğimiz zaman altı ayağında favorisi bende böyle ön plana çok çıkıyor. Hani misli bu atların kötü koşması durumunda altılı bayağı bir karışır yani. Çok ters bir durum.
Vallahi geçen cuma da kaç misli buluruz dedik. Şöyle olur, böyle olur dedik. 21 bin liralı <clears throat> güzel bir ikramiye çıktı.
Evet, Kılıçası o da sonuna gelmedi. Değişiciydi. <laughs>
Evet. Yani belli olmuyor. Bazen
Antalya pisti biraz düzlük uzun olduğundan dolayı ve İzmir atları çok genellikle geldiğinden dolayı hani sürekli ikramiyeler değişiyor ve tercih edilen bir hipodrom oldu. Tevziyelerde 3. sırayı aldı.
evet.
Gayet de millet hani tercih ediyor. Bayağı oynanıyor.
Evet, güzel butik bir hipodrom ki geçen sene de geldik, açılışı yaptık. Şunu söyledik. Her sene daha farklı olacak Antalya Hipodromu ve bu sene de rüştünü ispatladı. Hatta Eylül açılışında muhtemelen değil mi? Eylül'de yılın son ayında, son aylarında daha da farklı olacak. Seneye de belki de uluslararası anlamda da Antalya Hipodromu belki de öne çıkan bir hipodrom olacak. Ne dersin?
İnşallah. Umuyoruz. Öyle. Belki gelecek yıl 10 ay da olabilir uzatmalı. Hani İzmir pistini şayet bakıma alırlarsa, orada çalışmalar olursa İzmir'in yaz yarışları Antalya'ya geçebilir.
Evet, değil mi? Öyle. Son ne dersin? Bir sıkıntı yok değil mi? Antalya'ya güzel gidiyor çalışmalar. Herhangi bir aldığımız haberler. Sen
Yo, yönetim olarak müdürler, atçı olarak gayet iyi gidiyor. Çok güzel. Herkes birbirine alıştı. Yani oturuyor yavaş yavaş taşlar yerine. Bence güzel bir hipodrom olur. Önümüzdeki yıllarda bayağı bir ön planda olacak bir hipodrom.
erken kalkacaksın. Sana kolaylıklar diliyoruz. Arkadaşlara selamlar. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Teşekkürler. İyi akşamlar abi. Görüşürüz.
Mehmet Ataş sabahın erken saatlerinde hipodromda Antalya'da çalışan kim varsa hiçbir safkanı kaçırmıyor ki bize de gönderdiği videolarda safkanların çalışmalarını zaten Tjk TV'de görüyorsunuz. TV'de görüyorsunuz. Sabah idman pistinde safkanların görüntülerinde hepsinde Mehmet Ataş'ın emeği var. Ona da teşekkür ediyoruz. Tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz Antalya'dan. Eğer mesaj yoksa İzmir'i ve Antalya'yı tamamlamış olduk. Yarışseverlerle buluştuk. Serdar Tambaş, Akın Sözen yine kantarmaları elinden kaçırmazsa Kadan ile ağır favori olacak diyor. Yani öyle gözüküyor. Yani Baktığında ben de yani Kadran'ın bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmasını çok muhtemel görüyorum. Ön tarafta istediği noktaya gidecek Katan. Ama Mehmet de bazı sıkıntılardan ve şüphelerden bahsetti. Her şeye rağmen yarın Katan altılı ganyan kapanışında bir hayli önde olacaktır ki yine altını çizelim. Antalya geçen cuma günü de bir hayli öne çıkan isimler vardı. Ancak ona rağmen 21 bin lira bir ikramiye verdi. Birkaç sürprizle ya da çok önemli safkanların kazanmamasıyla Antalya'da ikramiye o noktalara geldi. Yarın da Mehmet ifade etti. İlk ayak 5, öne çıkardığı bir tay oldu bir şartlı mücadelede. İkinci ayak 5, dördüncü ayak 5, beşinci ayak 4 ve son ayak 3 ki altılı ganyan favori tablosunda da özellikle bu safkanların da çok çok önde olduğunu görebiliriz. Bugünü bu kadar Antalya ve İzmir programını değerlendirdik. Yarın akşam neler olacak? Adana'da çok özel bir konumuz olacak gerçekten. Nasıl bugün Mehmet Ataş dedik, dün Amokachi dedik, İzmir pistindeki tüm safkanları sabah erken analiz ediyor, seyrediyor, saatini tutuyor. Mehmet de aynı şekilde Antalya'da. Yarın da Hasan Karahan, Adana'nın gerçekten çok önemli bir kondisyoneli, sabah erken saatlerde tüm safkanları yakından takip eden bir dostumuz. Yarın akşam Adana için bizlerle beraber olacak. Yine Tjk TV'de çok yakından tanıdığınız, çok sevdiğiniz Burak Sipahiler yarın akşam bizlerle beraber olacak. Ben de olacağım Burak'la beraber ilerleyen dakikalarda. Ve tabii hafta sonu iddia programını da değerlendireceğiz. Gerçekten her şeye rağmen liglerde başladı. Avrupa'da zaten başlamıştı. Yarın Süper Lig'de resmi başlayacak aradan sonra. Hepsine bakacağız. Yarın akşam dolu dolu çok özel bir program bizleri bekliyor. Her iki programda Adana'yı kaçırmayın derim. Hasan'ı gerçekten önemli bilgiler ve atlar sunacak bizlere. Burak zaten hem enerjisiyle hem de güzel çalışmasıyla bizlerle beraber olacak. Yarın akşam buradayız. Sizlerle beraberiz. İyi akşamlar. Hoşçakalın.